Herkese selam, ben Kaan. Bugün Valorant oynuyoruz ama yanımda Emad Naghi var. Şu an beni duymuyor. Bugün onu trolleyeceğiz. Normal sıradan bir Valorant gireceğimiz, Ranked gireceğimizi düşünüyor. Şu an hiçbir şeyden haberi yok. Kendi başına oyun açıyor, başlatıyor. Normalde ben sürekli bunlarla girerken, işte Emad'la girerken entry oynarım. Ama bugün flash alacağım, işte bütün flashları ona atacağım. Ne bileyim, breach alabilirim, sarsını ona atarım. Yani elimden gelebildiğince onu sinir etmeye, trollemeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi hemen hızlıca karakteri seçelim ve bir de bind geldi var ya, tam breach'lik map geldim. Şimdi benim elimden çekeceği var. Ben breach oynayacağım. Nerede abi breach?
Yeah.
Tamam.
Oynamak isteyen yoksa alıyorum jett'i.
Al kanka. Ben breach oynayacağım ya bugün.
<laughs> Eğer, eğer diyor şeyse, hani önemli bir kişi ise diyor on bin on beş bin gibi paketlerimiz
var kanka, atıyorum. Atamam.
Sağdan.
Direkt aim adı vurdum.
Girsin oyna oyna oyna. Heal var mı kanka? Heal var mı?
Ee, City. Last City. Helal.
Nice, çok iyi abi.
İlk elden bir de stun istedi adam direkt Huka'ya. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Şu garip koca dünyanın bütün derdi tasası bana kalmış gibi. Oo, kafamda patladı.
Oğlum ben.
üç A üç A üç A.
Gizlice bak.
Lan salak. Ne yapıyorsun? Kaan ne yapıyorsun?
Körüm.
Son otuz saniye.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Sen full bana oynuyorsun.
Delik senin skill'ler kopartıyor beni ya.
Bir düşman kaldı.
Burada kanka bu. Ya
Gençleştim resmen.
Vandalı var ya.
Ne yapıyor bu? Ha? Ha? Allah'ım gözlerimi çıkar.
Ne oldu lan?
O kadar güven vermedin ki kanka.
Şöyle bir flash atayım ben.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Lan flash'ım da yapmadı. Biri hookah'dan.
Ayakta kalan
İndi. Yakalo.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Ananı satayım ya. Kanka bir anda dedim ki acaba fake veriyor mudur ya?
Bıçağı fırlatacak amına koyayım.
Reyna.
Ya kanka ben bu çocuğun anasını götünden parmaklarım.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
O bol ne yaptı?
Arkanız.
Bak şimdi izle. Yürü koçum. Senin atacağın.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
At ciğerini beni at artık.
Oy.
Erkek adam skill kullanmaz Emad'ım, unuttun mu?
Allah'ın belası. Stun'ı attım bana geldi. Oo o ne lan, Arcane mi o?
Evet.
Bridge şeyin.
Ben yine Emad'ı bir sarsayım mı? Bak şimdi.
Kanka senin stun kör hepsi bize işliyor amına koyayım.
Aa,
A'da
Bas T P'yi amına koyayım.
Bence de gel. Flash atacağım bu tarafa ama spike
bir düşman kaldı.
Biriniz sakat amına koyayım, yirmi canı var.
Benim oğlum sakattır.
<laughs> Gel şey yapalım, tip atalım mı Reyna?
üç iki bir koş.
Gel koş koş koş. Onu satayım.
Fotoğraf çekti amına koyayım.
Gayipten sesler duyuyor amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Bak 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 bitirişe bak. Oo.
Her tarafı patladı amına koyayım.
Bu da savaş mı be?
Aşkım en az yarım saat.
Devenin nalı ya.
<laughs> Twitch borcunu öde.
Ha benim borç vardı değil mi? Al bakalım.
Kanka Reyna'nın sesi, Reyna'nın sesi şeye benziyor. Var ya bir tane çocuk.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Kim lan o?
Ya bir tane çocuk var ya amına koyayım, PES yayını falan yapıyor ya, ona benziyor.
He he Emirhan mıydı neydi ismi?
Kanka.
Bak en az elli milyon.
Geçmiyoruz ha, yanlış anlama.
Oyundan çıktı oğlum çocuk.
Bilmiyorum bunu. Kanka kanka ya. Orospu çocuk.
Ya senin anı
O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik.
Oğlum arcane aldım. Yerden arcane aldım. Kaldır beni.
Help me, help.
Ananı ya bu niye oyundan çıktı amına koyayım ya.
Kaldırmayı stun atacaktım ona normalde.
İki Bir için şeylere gittik.
Yapamadım.
Stun, kör, amına koyayım. C atıyor bana geliyor. Kör atıyor bana geliyor.
Bana attı şey
<laughs> Buz atmışım üstüne çıkmışım. Stun geliyor amına koyayım. Bir ulti atladığı kaldı. Utanmasa onu da atacak.
Bu elde ultim var zaten.
Allah kahretsin.
Site'a bas.
Şey, ışık lan oğlum.
Pardon, Pardon pardon. Yanlış geldi ama. İleri at çektim.
Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya.
Ananı satayım.
Helal lan.
Oğlum seksen yedi o da ya. Vallahi yemiştim ha.
Skill'leri götümüze sokuyorsun ama olsun. Helal olsun. Ne yaptın lan?
İyileştiriyorum. Ayakta kalan
Amını siktiğim. yüz on dört stunlı.
Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya.
Ben bunlara bir ulti atarım. Bunlar çok kaşındı. Oğlum hızlı gire, koşun sayda ya hadi. Koş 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 koş. Emad koş koş koş.
Bak.
Aa yemedi. Bunu yesin. Bunu ye. Emad ye bir şeyler artık.
Allah canım alsa da kurtulayım.
Senin ata...
Abi çocuk sinir olmuyor niye ya?
Ha, bakayım şuna bir. Ananı avradını, bu ne lan? Oğlum. Onu ne sikeyim. Bak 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 şuna bir bak bak bak. At at at. Ben bunu ben onu oynayacak kadar şerefli bir insan değilim.
Reis ultisi var ha. Senin niye ağzın sürekli dolu ama?
Dikkat dikkat. Galiba boşaldı. Ya senin stun'ını sikeyim. Senin ben amına koyayım ama. Sen şerefsiz. Bilerek atıyor bir de.
Bir sigara yakayım, bir sigara yakayım.
Yak kral. Bir on içmediğin kalmıştı, onu da içelim.
Amına koyayım. Oyun mu oynuyorsun?
<laughs> Oyunda kahvaltı yaptı amına koyayım. Üstüne bir de keyif sigarası içiyor. Attım saat oyna oraya, oyna oraya, oyna oraya.
Senin bak amına koyacağım ama. Adam bana yüz altmış vurmuş. Bizim birisi de bana yirmi altı vurmuş amına koyayım.
Anneanne amına koyayım.
Bana helal olsun size.
Bu ne kanka?
Taktiksel bol.
Yerleştirildi.
Bak bak oynayışa bak. Bak bak bak.
Yerde. Burası.
Duymadınız mı oğlum adamı?
Burası.
Lan lamba adam alo. Benim infolar.
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış iki.
Amına oğlu otuz yedi.
Backside. Nice.
Oho vandal buldum.
Ha?
No info.
Görüş
Ananın amcı infosu var.
Ya senin-
Huka, huka, huka lan.
Oğlum niye bunu bana şimdi söylüyorsun? Ben bakmadım map'e. Beni kaldırsana Sage. Önündeyim, kaldırsana kaldırsana kaldırsana.
Ayakta kalan son
Amına koyayım senin.
Ya niye atıyorsun bana?
Kanka el, elbow infosu geldi. Ona döndüm bir an. O önüne attım senin. Smoke vardı dedim, içindedir belki. Hayır dedi lan, seni reddetti Emadinho. Emadinho reddetti seni, hayır dedi amına.
İlk reddimiz değil.
Haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir. Var mı biri yok? Bir tane arkadaşın yok.
Ya bak.
Ulan! yirmi ağacı diyorum.
Nasıl yemedi oğlum flash'ı? Luka sarslı.
Amına koydum.
Yerine elimle koymuş gibi biliyorum.
Ağzına sıçayım kanka.
Kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
He?
Ananı sikim, ne oluyor?
Bayan.
Abi şey...
He, bir içi bir içi rap diyoruz.
Ne alaka, ben ne yaptım amına?
Amına koydum. Bir tane yararına attığın skill'in yok amına koyayım.
O biraz doğru ya.
Bir tane yok lan.
Yani adam lambaya şey atıyor.
Huka sars diyor, ben sarsım. Huka kör diyor, ben körüm. Sayda girdiler diyor, ben ölmüşüm.
Ya abi taşak mı geçiyor bu çocuk?
Bak şimdi Kanka yapma şunu ya.
ya? Atladı.
Atladı. Ama ben seni trollerim bak, sikerim ben
Böyle arkadan yiyorum, harbi delireceğim ama ya.
Amcık.
Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken pek de
Yeter artık. Tüm standları bana atıyor ya.
Kanka onu geç, harbi sinirlenmeye başladım. Kaç rounddur arkadan yiyorum ya.
Eee portakalı alırsan ağzına.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ya senin amına koyayım.
Jett ultim var lan, atayım mı önüne?
Ya
dur!
Dikkat dikkat.
Ne alaka?
Cidden kaçtır, boşa boşa ölüyorum ya.
Arkadaşlar B var. B var.
Boş be.
Küfür yiyeceğim, küfür, ağır küfür
Amcık.
Kanka yok. Hadi ölün.
Oye! Canavar geliyor.
Kalan son oyuncu.
Anti emadım. İyiydi.
Beni niye stunlıyorlar artık, yeter.
Ulti attım lan. Direkt hukaya girmesinler işte. Anti.
Saldıranlar kazandı.
No. Güzeldi. Eğlendim. Eğlendim, eğlendim. Eğlendim, güzeldi. Emad.
Ha.
Oğlum ben baktım bayağıdır YouTube'a video atmamışım. Dedim Emad'la video giriyoruz, ben trolleyeyim ama onu video çekeyim.
Çekeceğin trolü sikeyim.